Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İkizler Burcu'nun Nisan ayında ne bekliyor, aşk, iş, para, sağlık konularını detaylıca anlatıyor olacağım. Şimdi isterseniz videomuza başlayabiliriz. Evet sevgili İkizler Burçları, 3 Nisan tarihinde Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte siz İkizler Burçları artık sosyal çevre, arkadaşlıklar, dostluklarla olan iletişiminiz bir hayli güçleniyor olacak. Tabii pandemi var. Arkadaşlarla görüşürken sosyal mesafeye çok dikkat ediyoruz ama sanki arkadaş çevrenizin, dostlarınızın, tanıdıklarınızın bu süre içerisinde size biraz ihtiyacı olabilir veya böyle görüşmenizi gerektirecek, daha sık görüşmenizi gerektirecek bir takım durum ve olaylar söz konusu olabilir sizler için. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı tekrardan görebilirsiniz. Onlarla konuşmak, dertleşmek, bir şeyler paylaşmak sizlere bu süre içerisinde çok iyi gelebilir. Birçok İkizler Burcu Nisan ayında artık bu Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte dikkat etmesi gereken şey ise aşk hayatı, flörtleri ve çocuklarıyla olan iletişim olacak aslında. Farkında olmadan çok fevri, böyle tartışmacı, sivri dilli konuşmalar yapmamaya lütfen çok özen gösterin. Yani birdenbire böyle sinirlenip de ikili ilişkinizi, aşk hayatınızı veya flörtünüzü bir şekilde böyle çıkmaz bir duruma sokmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılmalara, yanlış anlamaya çok açık olacağınız bir süre olacak çünkü sizler için. Yani farkında olmadan olayları böyle çok abartabilirsiniz, çok dallandırıp budaklandırabilirsiniz ve karşınızdaki insan sizi anlamakta böyle gerçekten zaman zaman zorlandığını dile getirebilir. Lütfen bir ilişkiniz varsa bu konuya çok dikkat edin diyorum. Ve tabii ki 12 Nisan'da her ay gerçekleştiği gibi bu ayda bir yeni ay ve bir dolunayımız var. 12 Nisan'da da gerçekleşecek olan bir yeni ay var ve bu yeni ay da Koç burcuna ve sizlerin 11. evinde. Şimdi az önce dedik ki Merkür Koç'ta, işte sizlerin 11. evinde. Şimdi yeni ay da orada, Güneş de orada. Demek ki aslında siz İkizler burçlarının sosyal çevre ilişkileri demek ki bu ay bayağı bir hareketli. Artık yeni çevrelere girmek, yeni insanlarla iletişim kurmak, yeni insanlar tanımak sizler için böyle çok kolay olacağı bir ay olacak aslında Nisan ayı ve işin güzel tarafı karşılaşmış olduğunuz, tanışmış olduğunuz her insandan fayda görebileceksiniz. Özellikle iş hayatınızla ilgili. Yapmış olduğunuz iş, işinizden elde etmiş olduğunuz geliri arttırmak için de birçok fırsatı aslında Nisan ayı içerisinde bulabiliyor olacaksınız sevgili İkizler burçları. 14 Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçiyor ve sizlerin 12. evine geçiyor. Biliyorsunuz ki 12. evi aslında biz böyle çok da sevmeyiz. Neden? Çünkü bizim gözümüzün arkasına kalan bir evdir 12. ev. Arkamızdan dönen her türlü dedikodu, her türlü oyunlar, planlar 12. evde gerçekleşir. Ve tabii ki 12. ev aynı zamanda ruh sağlığımız, beden sağlığımız ve bilinçaltımızı, psikolojimizi gösterir. Şimdi Venüs buradayken aslında Venüs iyicil bir gezegen ama yine de 12. ev çok sevdiğimiz bir gezegen değil. Demek ki ne yapıyor? Size birazcık böyle İlişkilerle ilgili, parayla ilgili bir şeyleri böyle düşünmeye itiyor. Gereksiz yere belki zaman zaman size ikili ilişkilerde evham yaptırıyor olabilir. Benden size İkizler Burç'tan tavsiye, yani bu süre içerisinde özellikle kadınlarla olan iletişiminize lütfen dikkat edin. Kime güveniyorsunuz? Kime sırrınızı veriyorsunuz? Kimlerle ne paylaşıyorsunuz? Lütfen Nisan ayı içerisinde çok dikkatli olun. Çünkü o benim dostum, o benim arkadaşım, işte o çok iyi bir insan deyip de güvenip paylaştığınız her şey gün gelir karşınıza çat diye çıkar. Ve siz bir söylersiniz, onlar 10 tane şey daha katmış olur üzerine, siz yani neye uğradığınızda şaşırabilirsiniz. Lütfen Nisan ayında kimle ne konuşuyorsunuz, kimle ne paylaşıyorsunuz çok çok dikkat edin. Özellikle kadınlarla olan ilişkinize çok dikkat edin. Çünkü Venüs 12. evdeyken bir kadından zarar görme ihtimaliniz de bu süre içerisinde olabilir. Bu enerjiye çok dikkat edin diyorum. Ama tabii ki güzel etkiler yok mu? Güzel etkiler de var. Şimdi yavaş yavaş oraya da geleceğim sizler için. 19 Nisan'da hem Merkür hem de Güneş Boğa burcuna geçiyor. Şimdi bu da 12. ev. Yani 12. ev çok aktif olan bir Nisan ayı. Neden? Çünkü Boğa burcu sizlerin 12. evi. Yani siz demek ki birçok şeyi değiştirip dönüştüreceğiniz, birçok şeyle yüzleşeceğiniz bir Nisan ayına girmiş bulunuyorsunuz. Geçmişte yaşamış olduğunuz korkular, kaygılar, gelecek kaygıları, ilişkilerle ilgili yaşamış olduğunuz tüm korkular böyle kendini size ufak ufak hatırlatabilir. İşte bir mevcut bir ilişkiniz vardır ama ufak tefek sorunlar vardır belki ve siz bu sorunları hemen böyle geçmişteki bir olayla bağdaştırabilirsiniz. Aa işte geçmişte de benim başıma böyle bir şey gelmişti, sonra benden ayrılmıştı veya biz kavga etmiştik, kopmuştuk. Ya da işte atıyorum parayla ilgili. Ben geçmişte parasal sıkıntı çekmiştim, acaba tekrardan mı çekeceğim gibi böyle kafanızın içerisinde artık ne yaşadığınızı siz çok daha iyi biliyorsunuz, geçmişte neden kaygı duyduğunuzu. Böyle tekrardan size o kaygıları hatırlatacak bir takım durum ve olaylar söz konusu olabilir. Ama bunları boşuna yaşamıyorsunuz. Şimdi hem Güneş orada, tabii Venüs orada, Merkür orada, aslında bu kadar gezegen yani size bir taraftan da şunu söylüyor. Sen neden korkuyorsun? Neden kaygılanıyorsan lütfen artık bu ay içerisinde bunların üzerine git ve çöz. Çünkü güçlü olan taraf sensin. Geçmiş kaygılar, korkular yaşandı ve bitti. Senin oradan alman gereken bir ders var. Öğrenmen gereken bir şey var. Lütfen ona odaklan ve nasıl çözmen gerekiyorsa belki bir profesyonel destek almanız gerekecek. Astroloji desteği olabilir, işte bilinçaltı olabilir, psikoloji olabilir, psikiyatrisi olabilir. Yani bilmiyorum artık. Bunu siz çok daha iyi biliyorsunuz. Yani size ne iyi gelir? Belki Profesyonel bir destek almaktansa çok güvendiğiniz bir dostunuz veya bir aile büyüğünüzle konuşmak da size iyi gelebilir. Demek ki bu İkizler Burcu bir şekilde destek alarak hayatında geçmişte yaşanmış tüm kötü tecrübeleri geride bırakacak ve aslında önüne bakmayı Nisan ayı içerisinde öğrenecek, öğrenmesi gerek. Çünkü öğrenmediğiniz zaman hayat başka türlü size sınavlar sunarak öğretmek için sizi birçok kere işte bu zorlu yokuşlara sürükleyecek gibi duruyor sevgili İkizler Burçları. Bence neden korktuğunuzu, neden kaygılandığınızı bir kağıda yazın, not alın ve onlarla yüzleşin. Nasıl çözebileceğinize odaklanın. Çünkü Nisan ayı aslında birçok sorunu çözmek için özellikle sizler için çok çok verimli bir ay olacak. Evet, 23 Nisan'da Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve siz İkizler Burçlarının ikinci evine geçiyor. Demek ki artık böyle ay sonuna doğru biraz daha sizin mücadele alanınız parasal konular olacak. Alacaklar, verecekler, gelir gider dengesi, harcamalar, işte işimden ne kadar elde ediyorum, ne kadar gelir elde ediyorum, bana yetiyor mu, yetmiyor mu, nasıl bir iş fırsatı bulmalıyım, sürekli olarak kafanızın içerisinde bunlar dönmeye başlayacak. İş fırsatları yaratmak isteyeceksiniz veya gelmiş olan iş fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirmek isteyeceksiniz. Tabii ki bu böyle hani pat diye kolay olmaz. Neden? Çünkü Mars. Yani Mars bizim mücadele etmemizi ister. Mars yengeçteyken de genellikle yani şöyledir. Mars yengeçte düşük pozisyonda olduğu için genellikle biz mücadele ederken zorlandığımızı hissederiz. Demek ki İkizler burçları zorlansa bile Nisan ayı içerisinde parayla ilgili bir mücadele etmesi gerekecek. İş değiştirmek, iş fırsatları arayışında olmak, iş fırsatlarını değerlendirmek ya da harcamaları, gelir gider dengesini tekrar ayarlamasını gerektirecek bir takım durum ve konular söz konusu olacak. Biliyorsunuz ki her ay dedik ya yeni ay olur, bir tane dolunay olur. 26 Nisan'da da gerçekleşecek olan bir dolunay var ve Akrep Burcu'nda. Bu dolunay sizlerin 6. evinde gerçekleşiyor. Demek ki birçok İkizler Burcu artık iş hayatı, günlük rutinleri ve sağlığı ile ilgili bir şeyleri sonlandıracak. İş hayatınızla ilgili böyle sevmediğiniz bir işiniz varsa ya da iş değişikliği yapmak istiyorsanız ya da iş yapış şeklinizi değiştirmek istiyorsanız bu dolunayın etkisiyle birlikte artık bunları değiştirebiliyor olacaksınız ve birçok İkizler Burcu'nun aslında günlük hayat rutinleri değişiyor. Sabah kalkış saatinizden tutun da akşam yatış saatinize kadar, beslenme düzeninize kadar yaptığınız her iş aslında Nisan sonundan itibaren bayağı böyle bir yeni bir şekil, yeni bir tarz almaya başlayacak. Dikkat etmeniz gereken şey ise İkizler Burçları sağlığınız olacak. Ruh ve beden sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Böyle kronik bir rahatsızlığınız varsa alerji olur, işte uzun zamanda devam eden bir rahatsızlık olur. Dolunayın etkisiyle artık bu rahatsızlığınızdan da kurtulabilirsiniz sevgili İkizler Burçları. Şimdi Nisan ayını şöyle genel olarak bir toparlayacak olursak.
Siz sevgili ikizler burçları sosyal hayatınızı hareketlendiriyorsunuz, insanlarla görüşüyorsunuz, çevrenizi genişletiyorsunuz. Ama sonrasında ise dikkat etmeniz gereken şey kime güvendiğiniz, kimlerle ne paylaştığınız olacak. Kadınlardan özellikle zarar görmemeye birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. İşte bir takım dedikodular, arkadan dönen oyun ve dolaplara dikkat etmeniz gerekiyor. Ruh ve beden sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İkili ilişkilerde aşk hayatınızda fevri olmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Bir sorun varsa ve konuşmak istiyorsanız sakin bir üslupla konuşmaya özen göstermeniz gerekiyor ve ilişkisi olmayan ikizler burçları içinse yeni insanlarla tanışmak, yeni ilişkiye başlamak etkileri de söz konusu olacak. Evet sevgili ikizler burçları, Nisan ayı burç yorumları videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.